Ama kim bilir nerede ya? Burada karınca satıyorlar. 5 Fransızla beraber Barichara'da geziyoruz. Bizim Kemal Paşa neydi? <laughs> Ya benziyor. Karadeniz'e çok benziyor. İlk geldiğimizde korktuk burada ne oluyor diye de. Gece geldik, yolda çok böyle tekin bir yerde değil. Ama kim bilir nerede ya? Yani birçok yerde olabilir yani. Yok. Ha!
Yok artık.
Tam dönüyordu.
Oha, yok artık.
Burada bir nehirin kenarında yaşıyor bu kalemun. Bazen yukarı çıkıyor, bazen ağaçta görüyoruz. Yani hep buralarda bunun mıntıkası herhalde. Şuradan da herhalde plaja giriyor. Çok tatlı ya. <laughs> Bu kalemun diyorum gene. Iguana bu değil mi? Iguana. Rahatını bozduk, kusura bakma. Ama Türkiye'den seni merak ettiler. Var mı diyeceğim bir şey? El salla bari. El de salla.
Sıcakkanlı bir hayvan değil.
Yok. Hadi gidelim. Bizim Kolombiya yolculuğumuz 3. haftasını bitirdi. San Gil'e geldik. San Gil Tunja'dan sonra 6 saat kadar uzakta. 6 saat otobüste gelip burada bir hostele yerleştik. Hostel yani çok uygundu. Şimdiye kadar gördüğümüz en uygun oteldi. İçerisinde her şey vardı. Yani çok memnun kaldık otelden. 13 dolar zannedersem verdik. Bir de sabah kahvaltı var. Sabah kahvaltısı da bayağı iyiydi yani. O yüzden <laughs> 3 gün diye gelip 6 gün kaldık. Epey bir dinlendik. İşte YouTube'a dönme kararı verdik. Güzel oldu. San Gil'de bir şey yok. Değil mi?
Yani çok ekstrem spor var meraklıları için.
Evet, şey çok. Rafting, işte kayalar, şelaleler. Bir sürü öyle şey var. Onun dışında San Gil'de bir şey yok. Hani öyle tek başıma para vermeden gezeyim derseniz yok yani.
Ama bizim için pahalı olduğu için biz bunlara katılmadık.
Burada karınca satıyorlar.
Bilmiyorum gözüküyor mu da bunlar kocaman karıncalar. Resmini koyarım. Uf, çok kötü kokuyor. Çok çok kötü kokuyor. Bir tane biz de denedik, tadına baktık. <laughs> Bu karıncalar buraya özgüymüş. Sadece bu Santander bölgesinde varmış. Kolombiya eyaletlerden oluşuyor. Santander bölgesinde bu karıncalar bir çiftlikte yetiştiriliyormuş. Bu çiftliklerde de şu anda karıncanın çıkma zamanıymış. Yani topraktan çıkıyorlarmış karıncalar. Bayağı şey yapmışlar yani, yetiştirmişler karıncaları. Ondan sonra şimdi burada satıyorlar. Canlı da satıyorlar. Geçen gün canlı vardı. Herhalde bugün pazar diye kapalı. Sokaklarda böyle. Bir parkı var. Orası güzel. Şey, yeşil olan yer var ya. Ağaçlar. Orası güzel. Onun dışında ne bileyim küçük bir şehir, bir nehir akıyor. Çok bir nehir de denemez gerçi de ona. Burada su bulanık akıyor. Mesela Karadeniz'de ne güzel bembeyaz akar. İçine giresin gelir, işte suyunu doldurup içesin gelir. O kadar dağa şeye çıktık Barichara'da. Nasıl kahverengi akıyordu su yani, çok kötü.
Yolda içecek su bulamadık. Evet.
Yolda içecek, hani bizde hep hayratlar vardır ya.
Hem de çok fazla 2 saat yol yürüdük doğanın içinden.
Yok yani. Doğanın içinde yürüdük 2 saat. Hiç bir tane ya, bir tane. Bir tane ne su içecek yer, ne bir meyve. Bizim köyler mesela meyve doldur. Burada meyve de yok. Yani normalde yılın 24 saati burada meyve olması lazım ama şöyle bir dala uzanalım, meyve çekelim. Meyve koparalım, yiyelim de diyemedik. Bizim Kemalpaşa Nehri. <laughs> Ya benziyor. Karadeniz'e çok benziyor. Ya aynı Karadeniz yani, bu kadar olur. Ha şurada meyve varmış bak, yok dedim. Küçük avokado herhalde onlar. Burası kilitlerle dolu. Niye bilmiyorum. Genelde birileri dilek tutuyor. Sahilde. Paris'te vardı bunlar ama burada da varmış. Umarım dilekleri gerçek olur. Buraya gelmemiştik bak.
Gelmemiştik, evet.
Baksana. Biz de asardık bir kilit. Bir sürü kilidimiz var. <laughs> Ama şifreli bizimkiler. Böyle değil, anahtarlı.
Bugün Barichara'ya geldik. 5 Fransızla beraber Barichara'da geziyoruz. Hostelde tanıştık. İkisini önceden tanıdık. Sonra iki Fransız daha geldi. Sonra bindiğimiz minibüste bir Fransız daha geldi. Bu Fransızlarla beraber Barichara'ya geldik. Dün de bir mirador var San Gil'de. Oraya çıkarken, daha doğrusu oraya çıktıktan sonra birini gördük. Biriyle tanıştık. 8 ay şeyde kalmış, Amerika'da kalmış. Çok iyi İngilizcesi vardı. Şimdi de yazıp duruyor çocuk. Ne istiyor bilmiyorum. Neyse bize şey dedi. Bu hafta hamburger haftası. Barichara'da ve San Gil'de işte bazı yerlerde şey yiyebilirsiniz. 14 mile yani 4 dolara. Bize şimdi normalde Barichara turistik bir yer. Çok pahalı ama ona rağmen 14 mile bir şey bulduk. Hamburger yiyeceğimiz bir yer bulduk. Normalde 25 bin mi? Yani iki kat neredeyse fiyatı var. Onun yerine çok daha ucuza hamburger yiyeceğiz. <laughs> Çok ilginç bir deneyim oldu bizim için de. Şeyler de çok şaşırdı. Fransızlar nasıl ya işte nasıl buldunuz vesaire. Vallahi o çocuk söyledi sağ olsun.
On va y arriver. Tu peux t'arrêter?
Tamam inebilirsin. Şimdi Barichara'dan Guinea'ya giden meşhur bir yol var. O yolu yürüyoruz.
Şimdi hostele gideceğiz. Hostelden terminale taksi 5 mil. 1,5 dolar. Değil mi? Öyle bir şey. 1.25. Dolmuş 1.60'tı. O da 40 sent falan. Ama çok valizimiz var. Çantalarımız maşallah. Küçük bir mutfak, küçük bir banyo. Küçük bir müzik store.
Yazlıklar, kışlıklar.
Yazlıklar ayrı, kışlıklar ayrı. Çantaları yazlık ve kışlık olarak ayırdık bu sefer. Kışlıktan çünkü yazlığa gidiyoruz. Şimdi deniz kenarına gideceğiz. Kısmetse yarın sabah, değil mi?
Hı hı.
Yani bilardo olmuş. İlk defa deniz göreceğiz Kolombiya'da aynı. Burada ne var? Sandviç var, krem peynir var. Şampuanımız bitti. Reçel var. Yoğurt var. Maşallah <laughs> muz var. Ya bir gece topu topu domates var.
Domates.
Topu topu bir gece seyahat edecektik. Herhalde bir sonraki günde çıkartırız biz bunları. Bir sonraki gün yemek yok. Tasarruf. Şu anda ortalamamız günde 26 dolar. Yani tam hedeflediğimiz parayla devam ediyoruz.
2 gündür makarna yedik.
2 gündür makarna yedik.
Mesela hiç dışarıda yemedik.
Birisi ton balıklı, birisi mantarlı makarna yedik. Burası hostelimiz. Hostel kral ya. Hostelin içini de göstereyim. Hostel 5 yıldız. Vallahi çok iyi.
Ve çok çok temiz, tertemiz, odaları büyük, tavanları çok geniş.
Vallahi.
Eski bir konakmış gibi.
İlk geldiğimizde korktuk burada ne oluyor diye de.
Gece geldik.
Gece geldik, yolda kimse yok, kapı kapalı. Acaba yanlış mı geldik dedik. Çok böyle tekin bir yerde değil.
Ya.
Hola. Buenos dias. Lulu. Hostelin içi böyle ya. Ben şuraya göstereyim. Eski bir konak. Herhalde. Yani bizdeki konaklar gibi. Konağa benziyor. Şu malzemeler şöyle koyalım. Bir de bahçesini göstereyim. Burada çamaşırlarınızı asıp işte kurutabiliyorsunuz. Şurada tenis masası var. Mutfak var. Yukarıda mutfak var. Burada lavabolar var. Yukarıda bu lavabolar var.
Valla epey bir zaman burada geçirdik işte. 3 gün, 4 gün. 6 günün bir gününde <laughs> gezdik. Bir gününde de yarım gezdik. Geri kalan zamanda hep buradaydık. İşte bir yandan remote iş bakıyoruz. Bir yandan videolar düzenledim. Videolar düzenlerken zaten dedim acaba YouTube'a video mu koysak? Tekrar madem bu kadar videomuz var. Burada barı var akşam. Biz San Gil'den Santa Marta'ya gidiyoruz. Gene Astrid'in evinde kalacağız.
Annesinin evi varmış yazlığı Taganga'da.
Annesinin <laughs> yazında kalacağız. Türkiye gelirse de yandık, bu sefer sizden de destek bekleyeceğiz. <laughs> Ne yapacağız, nereye götüreceğiz diye. Santa Marta'da görüşmek üzere.
Me quedo, mire, balanceo, pa, pa, pa. Eso, mire, cadera al frente, golpea la cadera. Bien. Vamos, con el básico y pa. Suelta la cadera. Vamos al lado con el bracito. Eso es. Muy. Vamos, arriba. Sube, sube, sube. Eso. Uy. Eso es. Uy, bravo.